Hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte hiçbir şey yapmayacağız çünkü artık yoruldum. Ben artık ne yapacağım bilmiyorum. İkinci defa kaydedeceğim. Depo dolu. Ha, bir tane kayıt yapmıştım. O depo dolu diye gitmiş. Çıldıracağım şimdi ya. Çıldıracağım şimdi ya. Daha roket uygulamasıyla daha yeni temizledim her yeri. Artık ben çıldıracağım. Ben bu su içip geliyorum. Siz burada izleyin. Kaydedin. Bilmiyorum artık ne yapacağım. Artık çıldıracağım ya. Oh.
Bunu bırak, yemeğini ye. Bunu yemeğini
Anne, ne yapmışım biliyor musun? Kaydetmişim. Depo dolu diye kaydetmişim.
Şuraya gel.
2,5 saat boş boş yere
Yemeğini
Burada iki tane bölge açtım. Bayağı bir 1000 2000 coin kastım. Ama boşuna gitti.
Ne istiyor? Melih gel hadi, ben seni bir yatırayım Melih gel.
Geldim. Şimdi yani görebildiğiniz kadarıyla Pet Simulator 99, yani 99 oynuyoruz bu bölümde. Bunun part 2'sini yapacağım. Yani çok istenirse, yani bu video 100 like alırsa part 2'sini yapacağım bunun. Gerçekten. Ciddiyim. Part 2'sini yapacağım. Çok sevilen bir seri ben. Geldi Başkan izliyorum. O diğer şeyleri izliyorum. Notch'u izliyorum bayağı. Minecraft ve Roblox'u çok seven bir kişiyim ben. Bir video 100 likes olursa bir tane daha böyle Roblox videosu çekeceğim. Arkadaşlar, Pet Simulator 99 Part 2 istiyorsanız yazın, ben bu oyundan çıkacağım. Evet, diğer bir oynayacağımız oyun. Ne oynasak, ne oynasak? O Mega Noob Simulator. Bu oyun birazcık oldlardan kalma. Oldlar bilir bunu, o oyunu.
Üf dedim ben, kapat şunu. Kapat be. Olmaz bu. Üf dedim üf.
Arkadaşlar ben hemen geliyorum.
Baban aramam lazım. Sen baban sana bastın diye gel kenara kapat.
Ya tamam, şunu bitireyim de ararsın.